Günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar. Nevşehir vlogunun ikinci partına hoş geldiniz.
Birazdan çömlek yapmaya gideceğiz.
Bugünkü planlarda her şey çok güzel. İzlemede kalın.
Zaten yürürken sallanır.
Tamam.
Daha çok hakimim.
Merhaba. Kanka.
Çok sallanıyor ama. Bir de ay batarsak bence de sallanıyor.
Birileri sallıyor bence. Bak.
İmkansız. Sanki şu an vapurdayım ha. Vapur böyle sallanıyor.
<laughs> Abi bizi dövecek.
Ama bir şey değil mi? Bu batarsak yandık.
Çok da sallan. <laughs>
Ay güzel. Var Avanos hatırası. Şöyle köprüden geçtik az önce.
Köprü o kadar çok sallanıyor ki.
Çok kötüydü gerçekten, midemiz bulandı. Yeraltı çarşısına giriyoruz.
Avanos'ta çömlekçilik yaklaşık 5000 yılda yapılmakta.
Buna benzer bir şey de olabilir. Sadece testi var.
Hititlerden günümüze kadar gelmiştir. İçerisinde herhangi bir katkı maddesi veya kimyasal yoktur.
Umut. Gel.
Sadece toprak ve su karışımı. Eşleri savaşa giden kadınlar bu şişelerin içerisinde gözyaşlarını biriktiriyordu.
Tam bizlik.
İhtiyacımız olan.
İşte söyle.
Bunlar bu şekilde tezgahlarda yapılıp daha sonra özel kurutma odalarında kuruturuz biz bunları.
Duyurabilecek misin?
Kuruma işlemi de tamamlandıktan sonra yaklaşık 900 derece civarında fırınlama işlemi gerçekleşir.
Merak ettiğin ne varsa sor. Bu bardak normal içmelik bardak.
Fırınlama işlemi de bittikten sonra eğer ki renkli olması istenirse ikinci bir fırınlama işlemi dışındaki boyayı pişirmek için gerçekleşir.
Hayallerim.
İçi de bu şekilde boştur.
Biz neye karar verdik az önce? Çömlek yapmaya.
Çabuk yapacağız. Hiçbir fikrimiz yok ama yapacağız.
Evet, çok merak ediyoruz. Acaba bizi çeken olabilecek mi?
Kanka sen yaparken ben çekeceğim.
Ellerim pis olacak ama benim.
Ne? <laughs> Gidip yıkayacaksın kanka.
Anca bir süre lazım işte hemen.
Güzel güzel.
Yavaş yavaş. Tamam, çok değil. Kopacak şimdi o fırlayacak. Güç uygulamana gerek yok. Şöyle dua ediyoruz. Bunun altı muhtemelen ince oldu çünkü çok derdi. Aldığında işte o şansa kaldı artık. Çok derdi. Kısa değil.
Bismillahirrahmanirrahim. Yüzüklerini de çıkarsan yavaş yavaş. Yeterlidir, ellerini ıslat. Şimdi yanlardan açarsın yeter aşağı.
Diğer parmağınıza gidip bundan çekiyorsunuz. Şunlar havada. Yan diyelim.
Aysun Hanım çömleğini beğenmediği için başka çömlekçiye geldi.
<laughs> Evet, başka yapacağım. Çünkü çok kötü bence.
Çünkü çok bastı değil mi? Altı delindi.
Ama şekli çok güzel ama evet altı delik.
Şimdi bak şurayı yavaşça daralt.
Şöyle iyi mi?
Sen bilin. Ben sana formunu yaptım. Sen son dokunuşlar. Bu da sana özel bir şekil oldu. Mert.
Biz şimdi çömlek atölyesinden geldik. Öğlen yemeği yiyeceğiz ve...
Gidiyoruz.
Neydi? Yeraltı.
Mağaralarına gidiyoruz.
Biz şimdi Kaymaklı Yeraltı şehrine geldik.
Arkadaşlar aşağı indikçe bayılma ihtimalimiz yüksekmiş.
Ya bu kız her yere çıkıyor.
Hoş geldin.
6 kat aşağı ineceğiz. Bakalım çekim yapabilecek miyiz bilmiyorum.
Çok fazla duran bayılabiliyormuş.
Ay çok tatlı. Bakın şimdi.
Yamacı macı.
Karanlık çıkacak ki zaten. Ay.
Harbiden burada insan daralır ya. Bu ne böyle?
Daha dur, daha bir kat çıkmayacağım.
Ay.
Güzel. Çok şey dar.
Aa, ben geri inmek istiyorum. Nasıl çıkacağız? Ay ne oluyor, ne oluyor?
Kaldık burada.
Gelemiyorum. Daha da küçülüyor. Öyle bir yerden geçtik ki. Ay.
Şuradan bağırıyorlar, oradan geçenler.
Şurada bir boşluk var, şu aradan gözüküyorlar. Kaldılar orada gene.
Gelin gelin.
Çok dar. Arkadaşlar. Gizem nerede?
Şaraphaneymiş.
Evet, şu an şaraphaneye geldik.
Şurada.
Turistler de burada. Ondan diğer odalara geçmek için.
Burada ne var? Bir şey yok. Bir tane çekeyim şöyle şuraya bir dakika.
Tamam. Şu an oturma odası buralar.
Tamam geliyoruz.
Şu an çıkışa gidiyoruz ama
Büyük salona geldik. <laughs>
şöyle içerilerde bölmeler var. Yıllarca buralarda saklanmışlar.
Bak hep hava bacaları var.
Hava bacaları da burada.
Biz az önce Kaymaklı Yeraltı Şehri'nden çıktık, müzesinden.
Evet.
Birkaç bilgi verelim dedim. Kaymaklı Yeraltı Şehri Nevşehir'e sadece 20 kilometre uzaklıkta. Yani bayağı yakın.
15 dakikada geldik.
Aynen. Burada 8 kat varmış normalde ama biz sadece 4 katını gezebildik. 4 katı ışıklandırılmış. Diğer tarafların hepsi karanlık, gezemiyorsunuz. Zaten her yer o kadar dar ve kısa ki eğile eğile zor geçtik.
Hititler döneminde yapılmıştır arkadaşlar. Diğer insanların geçici olarak yaşayabilmesi için gerekli şartlar sağlanmıştır.
Konuş konuş bir şey olmaz.
Dar koridorlar birbirine bağlanıyor. Salonlar, şarap odaları, mahzenler, havalandırma depoları, su kuyusu. Böyle şeyler kestik.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Gelen
Çay اشربوا çay. Çay سوري ابدا.
çay mı?
Çay çay.
Yok, teşekkür ederiz.
Yok abi sağ ol, teşekkür ederiz. Gideceğiz biz şimdi, servisimiz kalkıyor.
أيوه.
Siz burada mı yaşıyorsunuz?
ابدا. خاطي. Türk Türk.
Suriye'de mi? Türk'üz biz.
Türk'üz biz.
İstanbul'dan geldik.
İstanbul.
İstanbul.
أيوه.
Ha.
Siz buralı mısınız?
Hayır.
أنا سوريا.
Ha, Suriye'den Türkiye'ye geldiniz.
Suriye'den Türkiye'ye geldiniz.
أيوه. أنا عجبتني هيك شوف قدام اشرب شاي.
Yok yok abi, gideceğiz biz şimdi.
Teşekkürler, iyi günler. Allah çay getirdi.
<laughs> Hadi hadi.
<laughs> Kaçalım.
Ya kanka.
Dışarıdan gelen ani tehlikelere karşı. <laughs> Kanka ya.
<laughs> Dışarıdan gelen ani tehlikelere karşı yuvarlak büyük taşlar var.
Hayır ya, hayır ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim. Hayır, hayır. <laughs> Kabul etmiyorum.
<laughs> İçeriden kapatılması için.
Kabul etmiyorum.
Ya kanka.
Kanka ben söyleyeceğim.
Başka bir şey var mı? Yok. Sürgülü taşlar yer alıyor, bu kadar.
Aa, halı getiriyor. Abi yok yok biz gideceğiz.
Biz gidiyoruz. Abi halı getirdi. Vallahi gidiyoruz. Şükran, teşekkür ederiz.
Ha, fotoğraf çekin.
Fotoğraf mı çekelim? Tamam. Ne abi?
Arkadaşlar az önce Suriyeli bir abi çok yaşlıydı. Getirdi halıyı, serdi kapısının önüne <laughs> ve dedi ki gelin oturun fotoğrafımı çekin.
Size çayı ikram edeceğim dedi.
Fotoğrafını çektirdi. Yok biz dedik çay içmeyeceğiz. <laughs> Sonra dedi ki para var mı bize para verin. <laughs> Aa, çok geçirdik. <laughs> Gizem dedi ki biz öğrenci. Adam nasıl 2 dakikada konuyu hemen parayı getirdi.
Buradan Apo'ya selamlar.
Apo akrabanı bulduk.
Uygununu bulamadım. Şimdi burada gezdik bayağı bir.
Evet.
Bayağı her şeyi gördük, ettik. Şimdi Kayaşehir'e gidiyoruz. Sil kanka burnunu iyice.
Arkadaşlar tüy geldi diye şöyle yaptım hemen laf ya. Hep bir laf.
Hep bir laf.
Bıktım bunun laflarından gerçekten.
Hadi birazdan oradayız. Kayaşehir'e geldik.
Evet.
Şurası.
Şu an yokuş çıkıyoruz.
Kayaşehir'e geldik gör.
Evet.
Evet, Kayaşehir'in merdivenlerine basa basa çıkıyoruz.
Kaleye çıkıyoruz. Ay vallahi merdiven çıka çıka bir hal oldu.
Cam yapmışlar kanka kenarlarına.
Kanka seyir tepesi işte orası.
Biz de.
Biz de çok yorulduk abla.
İçinde bir şeyler beklemiştim. Hiçbir şey yokmuş.
Evet sadece kale.
Kayaşehir'den an itibariyle çıkıyoruz ve Nisa AVM'ye gideceğiz.
Hı.
Orada da bir iki saat serbest zamanımız var.
Sonra gün batımı.
Sonra gün batımı, sonra da gidiyoruz.
Allah'ım şükür ya.
<gasps> Burada tam 4 gün 3 gece kamp yaptık. Yoğun, yorucu ama güzeldi bence. Sabah Aysun'un birazcık rahatsızdı.
Çok fazla yoğundu. Videodan göreceksiniz zaten.
Ama iyileşti, şu an iyi.
İlaç içtim.
Nisa AVM'deyiz, geziyoruz.
Evet.
Yani burada yapacak fazla da bir şey yok zaten.
AVM normal.
Her yerde olan. Ama buranın ışığı çok güzelmiş.
Biz de farklı önden geçiyoruz.
Şu an Ortahisar Kızılırmak.
Gün batımındayız Kızılçukur.
Irmak değildi.
Gün batımındayız arkadaşlar.
Evet, manzarası efsane. Ama tabii güneş batacak mı bilmiyoruz.
Gerçekten her şey çok güzel. Batırabilir miyiz bilmiyoruz çünkü 7'de 8'de gitmemiz gerekiyor.
Çok güzel ışık, baksana.
Oha, çıldır.
Kamp kurmuşlar.
Aa, çok güzel.
İşte beklediğim kamp buydu. Tam olarak buydu.
Aynen.
Mükemmel.
Çok güzel.
İnsan kalabalığı. Çünkü buradan gün batımını seyredecekler. Tabii dağ var önümüzde, göremiyorsun. Size bir şey göstereceğim. Ben burada oturuyorum sakin sakin. <laughs> Gizem'in çıktığı yere bakın. Nasıl ineceğim deyip beni çağırıyor bir de yanına. Bakın. <laughs> Bekliyor. Ne yapayım şimdi? Ne güzel mis gibi oturmuşum şurada Allah'ım ya. Bak. Bekle bekle.
Bu yolun sonu güneş.
Gidiyorum çek.
Neredesin?
Ben daha tırmandığımız için.
Ah!
<laughs> Neredesin? Buradayım işte, arkamda seni bekliyorum.
Sen benim arkamda kal.
Neredeymişim?
Arkadaşlar benim ayakkabılarım bu tırmanışa hiç müsait değil.
Aa, sakın kayma. Gizem sakın kaymama. O taraftan değil, buradan gel.
Ay.
Arkadaşlar koluna tutuyorum diye sabahtan beri tartışıyoruz.
<gasps> Şu manzara kanka çok güzel bak. Neredesin?
Buradayım. Ben hiç mutlu değilim şu an tırmandığımız için.
Ortahisar Kızılçukur gün batımındayız. Ve manzaraya bakın. Evet, yavaş yavaş batıyor. Ama 10 dakika sonra kalkıyoruz. Ve günü batırdık. Birazdan arabalara doğru ilerleyeceğiz. Evet kanka, ne düşünüyorsun? Bitirdik turu.
Evet, çok yorucu, çok eğlenceli. Asla dinlenmemize <laughs> müsaade etmeden bizi gezdirdiler.
Doğru. Ama ilk gün daha yorucuydu. Bugün bir tık daha dinlendik mi? Ne oldu bilmiyorum ama
Bugün benim için ilk gün daha güzeldi. Bugün çok yorucu geçti.
3'te uyanmak beni mahvetmişti dün. Ama bugün çok güzeldi.
Yani evet, güzeldi.
Birazdan yurt odasına gideceğiz. Kanka hayır. <laughs> Düşse alamayız.
Düşerse alamayız.
Accettare questo strano appuntamento. Sono triste tra la gente che mi sta passando accanto.
Gidiyor muyuz? 55 geçiyor.
Geliyor senin. Tada! Bu buradaki son videomuz.
Biz yurda geldik. Ben yurtta kalmaktan çok yoruldum gerçekten.
Ben ilk başta çok zorlandım ama sonra hemen alıştım.
Hemen.
Hemen. Şimdi aldığımız hediyelikleri gösterelim.
Evet hadi.
Ama ilk önce çömleklerimizi gösterelim. Bugün sabahtan çömlek atölyesine gitmiştik. Ben yapacağımızı düşünmüyordum biliyor musun? Çok sıra olacak zannediyordum.
Ben de.
Benim burası çok yamuk ya. Şöyle göstereyim.
Rengi farklı sanki ikimizinki. Evet.
Benim şuraya çok çökmüşüm.
Böyle oldu.
Sonra...
Kanka bunu da sana aldım.
Şimdi ciddi misin?
Evet.
Ya.
Orada beğendin ya notlu. Arkadan adamdan aldım.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Orada da çok oyalanmıştın zaten. Biliyorum bu kız niye sürekli oyalanıyor? Bakın bana notlu kalmış.
Notlu kaldım. Kağıt bulamadım, not koyayım ya. <laughs> Hiçbir şey yok.
Kanka sen çok fenasın. Sürekli arkamdan iş çevirmişsin.
Ne sandın? Ya kanka.
Bakın.
<laughs> Güzel yazmış E'sini.
Elis yazıyor.
Keşke hepsini büyük yazsaydı ama.
Yok, Elis yazdı ya, adam diyor ki senin ismi? Hayır, kardeşinin ismi mi? Burada hiç Elis diye bir isim yokmuş.
Bir bakayım bardağa.
Elis mavi seviyor diye mavi aldı.
Güzelmiş ama.
Bence de güzel. En son bir tane kız alıyordu, gaza geldim.
Almayı düşmesin. Ben de bunları aldım.
Keşke ondan bir tane de ben alsaydım. Gaye istedi, sonradan bulamadı.
Bundan mı? Biri ablamın, biri bizim.
Bu çok güzel.
Evet.
Bir bakın. Gösterirken düşürüyormuşuz. Kanka benimkisi 50 TL'ydi.
Hı.
Sen 25'e aldın.
Evet. Ama seninki daha büyük.
Bakayım şöyle bir tiplerine. Sen 25 alınca ben çok üzüldüm. <laughs> 35'e mi aldın 25'e mi?
Valla 35'ti galiba, ne 25?
Değil mi 35?
25 orada bir şey yoktu ki.
Bunun balonu daha güzelmiş.
Evet, daha büyük. Böyle.
Bunu ilk gün almıştık. Bundan kuzenim Gaye de istedi ama orada yoktu.
Ona vereceksin galiba.
Ne?
Ona mı vereceksin?
Hayır.
Ama bir şey söylemek istiyorum. Asla uyguna bulamadık.
Bulamadı. Sonraki adam 180 dedi ama sanki bu daha güzel.
Yani evet. Yani 180 veren 200 de verir.
Bunu bantladılar gerçi ama ben açarım.
Ne olacak?
Bakın. Ya çok güzel.
Evet, gerçekten güzel.
Her sorduğum yerde 200'dü. Yalnız o çömlekçide adam 1200 TL dedi buna.
Kanka işte. Dolar üzerinden satıyor.
Ama bize 3'te 1'le veriyordu.
Ama yarı fiyatı dedi yani. Üçte bir.
O da 400 TL yapıyor. <laughs>
Hiçbir fark yok.
Bu kadar.
Evet.
Videomuzu eğer buraya kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ederim. Biz çekerken çok eğlendik.
Çok eğlendik. Ve çok güzel. Dolu dolu bir program yaşadık burada.
Aynen öyle.
Aşırı keyifli dakikalar geçirdik. Ve çok güzel anılar biriktirdik.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Yorum yapmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.